Kurban Bayramı'nın ikinci günüydü. Tam on iki tane baliciden durduk yere dayak yedim. İçlerinden birisi şöyle diyordu. Amına koyayım ne biçim dinozor, vuruyoruz vuruyoruz ölmüyor. Beni dinozor zannedip dövdüler. O zaman kolbastı yeni çıkmıştı, adamlar üzerimde kolbastı oynadı. Ama hakkını yememek lazım, harbiden sağlam dövdüler.
Bir gün altında yürüyoruz, iki tane lavuk bakıyor. Hayırdır birader ne bakıyorsunuz demeden beni özel arabalarına bindirdiler. Gayet manzaralı bir yere götürdüler. Dört kişi beni bir dövdü. Bir kafama bir gövdeme, bir kafama bir gövdeme. Böyle dayak şekli yok. Adam elini ızgaraya bastırdı, yüzüme sürdü.
Hani böyle Nusret'in sık sık hareketi var ya böyle. Böyle o sesi duyuyorum böyle sık tok. Ama nasıl dövüyorlar? Yani üstüne şöyle tuz dök, tadından yenmez. Ama nasıl dövüyorlar?
O zamanlar ortaokuldayım. Bir arkadaşıma edepsiz laflar söyleyen şahsa yer yer mübalağalı laflar söyledim. O da kendi okulundaki insanları toplayıp beni dövmek suretiyle kapımızın önüne geldi. Ben çok sanatsal bir şekilde kızın uzvuna vurdum. Diğerleri de beni dövdü.
Yani Haydarpaşa Meslek Lisesi'nde dayak yedim arkadaşlar. Zorlamayalım. <laughs> Hayır bir de ahşap bölümü öğrencilerinden yeseydim hani sanatsallaştırılabilirdi ama torna tesviye ülkücülerinden yedim. Fakat sonra o grubun başındakiyle neler yaptım. Orası gayet sanatsal mesela. Dinlenesi. <laughs>
Bir ara birini güzelce bir dövdüm. Sen dur lan dedim. Siktir lan, kralını çağır. Beni çok ciddiye almış. Dışarı bir çıktım elli kişi. Kalabalık görünce birden değişti. Merhaba abiler. Beni dövmeye mi geldin? Dövmeyin abiler. Der gibi baktım ama dövdüler.
Bir gün bir kavgaya karıştım. İki kişi geldi beni bir dövdü. Hırsımı alamadım. Aklınız varsa beni burada öldürün dedim. Adamlara bir mantıklı geldi aga. Beni bir dövüyorlar. Dedim dur. Böyle yaşamak da iyi.
İlkokul sekize giderken sevdiğim kızı her gün evine bırakıyorum. Bir gün abisi yakaladı beni. Mozart'ı bilir misin dedi. Yok abi dedim. Şimdi sana söylemeyi öğreteceğim dedi. O gün beni bağırta bağırta iki saat dövdüydü. Ama yedinci senfoni çok güzeldi. Şimdi ben de üçü güzel söyledim.
Soğuk ve sokaklar arası okul servislerinde vazgeçtim çocuk olmaktan. Ve ikinci teneffüste iki liraya dört tane yediğim Kürt böreğiydi babam. Okuyacağım, mühendis olacağım, ana türküsü kadar hırslıydım. Ben ne bileyim çıkışta meslek lisesi çocukları beni bekliyor. İçimden geçtiler, gavura böyle vurulmaz.
Lisedeydim. Öğle yemeğine çıktık, yürüyorum yolda. Sınıftan en sevmediğim kız da önümde yürüyor. Sen kalkarsın bana orospu de. Gittim yanına en kutsal yerde bir tekme attım. Orada bana pusu kurmuşlar. İki üç kişi bir çıktı. Saçımdan tutup bir sürüklersin beni. Gözümü hastanede açtım. Sonra dava açtım.
Bir gün coğrafya dersinde Nazan hocamız sessiz ve usulca bana yaklaşarak ve bizzat kulağıma eğilip "Zat-ı şahanelerinizi Müdür Nurettin Hazretleri çağırıyor" dedi. Ben de lütfetmişler dedim. Nurettin Hazretleri'nin huzuruna gittiğimde
Dayak yemeden dayak atılmaz der. Bizde tam tersi o. Kavga başlangıcında biz bunları dövdük. Olaylar büyüyünce destek ekipler falan. Biz de arkadaşlar karşıdan bir grup, grupları karıştı. Baktım dedim bu destek ekipleri. Sonra Mehmet sen misin? Evet dedim benim. Koluma girdiler.
Bekledim ne zaman bırakacaklar diye.
Ah nasıl anlatsam ki? Bir gün bir kız arkadaşımla kafede çay içerken başka bir masadaki bir kız arkadaşla ağız dalaşına girdik. Sonra ben o kız arkadaşın yüzünü haritaya çevirmiştim. Meğersem dört tane kız arkadaşını bekliyormuş. Onlar da bizi gökkuşağına çevirdi. Makyajımız akmıştı.
Bir gün canım sıkıldı. Dışarı çıktım. Birine laf etti. O da bana etti. Dedim işin ne? Dedi ben ressamım. Dedim bana resim yapsana. Orada benim ağzımı yüzümü si dövdü. Sonra baktım ki benden de Mona Lisa oluyormuş. Oluyormuş. Güneşi gördüm anne.
üç dört yaşında falan ablamla birlikte banyoyu su dolduruyoruz. Böyle banyonun girişinde tümsek var. Banyodan sonra da mutfak. Annem geliyor, kapıyı bir açıyor. Mutfak full su tabii. Bizi banyonun hortumuyla dövmüştü ıslak ıslak böyle. Unutmuyorum yani.
La kardeş o zamanlar lisedeyiz. Kan damarda hızlı akıyor tabi. Deli dolu zamanlarımız. Her neyse biz baya böyle bir toplandık. Sen de yüz elli ben diyeyim iki yüz kişi. Okul basacağız. Okula iki yüz kişi girdik. dört yüz kişi olarak geri çıktık. Sanatı sen düşün. Ben böyle sanatsal bir girişim görmedim. Bravo.
Valla ben hiç dayak yemedim diye geçiniyordum. Ondan sonra beni bir dövdüler. on beş kişi. <laughs> Tam on beş kişi beni bir dövdü. Bunun sanatsalı yok ki, direkt daldılar. Şuradaki izler falan ondan kalma. Allah onların bela Allah belanı versin on beş kişi diyesim var.
Sabah haberlerinde otosanayide bir adam bir kadının bacağını ısırmış. Buraya sanatsal bir dayak önerisi bıraktım. O adamı bulun ve öldürün ya. Zahmet olacak, sanatsal dövün.
Bir gün yolda yürüyordum. Karşıma motosikletli çıktı. Gideceğiniz yere kadar götürelim dediler. Ben de yok dedim. Gittiler bir daha geldiler. Götürelim hanımefendi dediler. Yok dedi. Gittiler bir daha geldi. Götürelim hanımefendi. Yok kendim giderim dedim. Öndeki arkadan dedi ki in döv dediler. Beni bir dövmeye başladı. Ağır çekim. Pat küt. Ben de onları dövdüm.
Bir zamanlar ütünün arka yüzündeki tuvalde portremi çizmek suretiyle babam atmak üzereydi ki atamadı, yapamadı.
Abi lisedeyim. Teneffüste arkadaşımı satacağım. Su okulun reisine değmedim. Kim yaptı falan filan. Orada bir dövdüler. Sonra da çıkışta dövdüler. Ama güzel dövdüler. Hani Asena görse dansözlüğü bırakır. Çok ritmik dövdüler. Allahsızlar.
Artık Scorp'la böyle bir evreye geldiysek ne mutlu bize. Kendimizi gayet aştığımızı düşünüyorum. Ee, sizden farklı olaraktan ben normal bir kavgada değil, arkadaşımı ayırmaya çalışırken arkadaşım tarafından şöyle hop diye bir şey yedim. Evet.
Bir gün trafikteyiz. Tabii kendime nasıl güveniyorum? Hani kralı gelse bitiririm ya. Çat dedi, arabaya sürttü bir tane. Sen ne yapıyorsun hesap? Bir çıktı ananı sikim Gandalf gibi. Dört kişi indi. Yemin ediyorum dinlene dinle. Homojenik dövdüler. Vurmadıkları yeri kalmadı.
Efendim bendeniz hazan sarısı bir sonbahar sabahında sokağı peder bey ve abilerinden evvel dönen genç ve güzel bir hanımefendiye pek de namüsait bir şekilde maşallah çektiğim için sülale tarafından engin göklerdeki yıldırımlar gibi darp edildim. O ne hoştu.
Dip bucak yapılan bir bahar temizliği sonrasında ev sakinleri dinlenirken Ben henüz beş yaşındayken babamın eve getirdiği toptan yumurta kolilerini kırmıştım. Annemden oklavayla yediğim o dayağı hiç unutmuyorum.
Beş yıl önce bir çocukla kavga ettim. Onun dişini kırdım. Okuldan sonra da onun kardeşleri gelip beni dövmüşlerdi. Sol gözümü üç gün açamamıştım.
Şimdi buna dayak demek çok doğru olmaz. Çünkü linç girişimiydi. Galatasaray Fenerbahçe derbisi öncesi Ankara Beşevler'de iki yüz kişi beni tek başıma polislerin önünde dakikalarca
Köydeyiz kuzenle beraber, torpille bir arsa yak. Ondan sonra babam bizi yakaladı, yan yana oturttu. Diyor ki şimdi bana vur kuzenini. Baba dedim vuramam. Neyse ben buna, o da bana, ben bir daha vurdum. O bir daha bana vurdu. Böyle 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 biz yarım saat kendimizi dövdük ama.
Askerde arkadaşlarla dayak yediğimiz için bir toplu dayak yedik. Böyle topluca güzel bir dayak yedik yani, böyle unutamayacağım bir anlardan biriydi. Aynen şöyle, ben adamı sikerim bebe, sikerim, <laughs> sikerim. Böyle güzel güzel dövdü bizi.
Her şey bir sonbahar sabahında başladı. Ergenlik döneminde özgüven patlaması yaşıyor. Ve bu gereksiz özgüvenle de lise birinci sınıf öğrencisi lise dörtlere bulaştı. Çıkışta sekiz kişi onu yakaladı. Kameralar önünde ağlamak istemiyorum. İyi dövdüler.
Boksörüm ben, son çıktığım maçta kız beni öyle bir dövdü ki burun kemiğim dudağıma paralel, açıortay, uzay şekilleri falan bir şeyler aldı yani. Son olduğu nokta bu. Ama maçı ben aldım. Hiçbir fikrim yok nasıl.
Sıcak bir yaz günüydü. Buram buram ter akıyordu ve üzerimde askılı bir bluz vardı. Annemle kavga ettik. Çok küçüktüm, mini minnoştum. Annem beni balkona çıkardı. Üzerimdeki bluzu yavaşça yırttı ve beni dövdü.
İnsanların yumruk yeme şekilleri çok kısıtlıdır abi. Ya düz yersin ya da yandan yersin. Adam bana bir yumruk attı. <laughs> Yani demeye çalışıyor ki içimdeki kini al şunu suratına. Surat yok abi, iptal.
Anlatayım. Şimdi hep beraberiz, böyle grubuz. Herkes böyle kavga ediyor. Ben kavgadan alakasızım yani. Ben yokum kavgada. Birisi yüzüme ah böyle bir vuruver. Dedim tamam, burnum kırıldı. Sağlı sollu bir girdiler abi.
Abi lisedeyiz. Ders boş. Arka bahçede arkadaşlarımla haşır neşirim. Ne oldu ne bitti tam hatırlamıyorum. Dışarıdan dört beş tane lavuk geldi. Çok hızlı gerçekleşti. Hani anlayamadım. Minareden at beni, in aşağı tut beni. Hızında bir şeydi. Bunlar beni bir eline aldı. Halay çeke çeke dövdüler.
Ben bir keresinde annemden bir dayak yedim. Vücudumda sekiz tane morluk vardı. Saydım yani. İyi girişmişti bana. Girişmesinin sebebi de dağınık olmam. Her taraf çok dağınıkmış.
Biz dayak yemeyiz kardeş. Dayak atarız.
Bir gün ağzıma yüzüme bir hacetlerini giderdiler. Ama öyle böyle değil. Instagram'a koy, bir milyon beğeni alır. Beni o şekilde sergiye çıkart, ilgi odağı olurum. Filmimi yap, gişe rekorları kır. Şaka şaka.
Küçükken sekiz dokuz yaşlarındaydık. Misafirliğe gitmiştik. Annemin cüzdanından para çalınmış. Yani yok. Annem de misafirliğe gittiği insanlara soramıyor. Tabi sinir küpüne döndü. Almadığımızı bildiği halde annem geldi bize sordu. Siz aldınız değil mi dedi. Dedim yok almadık. Maşayı eline bir aldı. Biraderle ikimiz akşama kadar dövdü. Her yerimiz mosmor oldu.
Oğlum. Biz var ya biz Jackie Chan'ın filmlerini deli izlerdik. Bir baktım benim arkadaşa beş kişi dalmış. Hayırdır lan dedim. Sonra koştum koştum koştum. Ortaya atlayıp bir tekme attım. Dikkat üstüme çektim. Yerden kalkamıyorum. Öf! Bir bakışım var.
Teke tek gel lan dedi delikanlıysan. Tabi biz de delikanlıyız, icabet ettik davete. Bizde söz ağızdan bir kere çıkar. Gittim teke tek, sekiz kişi ağzıma sıçtılar.
Sene iki bin beş iki bin altı. O zamanlar ilkokula gidiyorum. Dayım beni sana bulaşan olursa döv diye yetiştiriyor. Bir gün de bir arkadaşım bana bir şey söyledi. Ben de çocuğa tekme attım. Meğerse attığım yer ameliyat yeriymiş. Çocuk beni bir dövdü. Karşısında kız değil erkek dövüyor sanki. Hayatımda yediğim ilk ve en ağır dayaktı.
Saçlarımdan tuttu beni. Önce yerlerde sürükledi. Canım acıdı ama bundan zevk alıyordum. Dayak dünyam rengi. Bu daha hiçbir şeydi. Saldı kendini ve vurdu bana huzur dolu avuçlarıyla. Ağzına sıçtım kız, ne biçim dövmüştü.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while